Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Ümraniye'den devam ediyoruz efendim. Tabii ki sektörde eski ama Türkiye'de yeni bir isim Aslim İç Giyim'e konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın İbrahim Yağış bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
İbrahim Yağış, tekstilde esasen köklü bir firmayız.
Hı hı.
Ama isim değişikliğiyle Türkiye'de devam ediyoruz.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Kaç yıldır? Esasen baba mesleği.
Hı hı.
Sayarsak bir 40-50 senedir bu mesleğin içerisindeyiz. Tabii ki ben bu meslek içerisinde doğdum.
Hı hı.
Babanın mesleğini devam ettiriyorum.
Ne güzel. Peki çalışmalarınız neler?
Çalışmalarımız şu an biz iç giyim olarak devam ediyoruz. İngiltere'ye ve Amerika'ya ürünlerimizi gönderiyoruz. Türkiye'de de bu işi toptan parakende olarak yapıyoruz. İnternetten satışlarımız var. Kendi sitemizden ve başka sitelerden de satışlarımızı yapıyoruz.
Ürünlerin tasarımları size mi ait?
Tamamen bize ait modellerin çıkartılması, kesilmesi, dikilmesine varana kadar hepsi bize ait.
Peki üretimde nelere dikkat ediyorsunuz?
Üretimde tabii ki kumaşımıza, dantelimize ve modelin güncel olmasına dikkat ediyoruz.
Peki kullandığınız kumaşlar, danteller nereden geliyor?
Çoğu Türkiye'de üretilen, onu tercih ediyoruz. %100 yerli olmasına dikkat ediyoruz. Keza farklı ülkelerde Çin mallarını vesaire zaten ihraç edemeyiz. Böyle kurallar var. Onlara dikkat ediyoruz.
Peki tasarımlarınızı uygularken neler sizin için ön planda? Moda mı yoksa tamamen renklere mi bağlısınız, sabit renklere?
Şimdi şöyle, birçok Avrupa ülkesine ihracat ettiğimiz için gezip görmek gerekiyor. Takip ediyoruz. Güncel modellere yakın biz de doğaçlama bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Sektör çok hızlı değişiyor ve gelişiyor.
Çok hızlı değişiyor. Evet.
Her gün yeni modeller, renkler çıkıyor.
Kesinlikle.
Hatta geçmişe göre daha da renklendi iç giyim.
Evet, evet.
Modası var mıdır iç giyimin?
Kesinlikle var. Biz hatta ayda 8 renk değiştiriyoruz.
Hı hı.
Farklı farklı renklerle çalışmalar yapıyoruz. Çeşitliliğimiz çok olması gerekiyor. İnternetten de sattığımız için bol çeşit gerektiren bir sektör.
Evet.
Ayda 20-25 model çıkartıyoruz.
Siz de yenilikçi bir firmasınız.
Evet, evet.
Peki iç giyimde kalite neden önemlidir?
İç giyimde kalite neden önemlidir? Çünkü hassasiyet gereken bölgeler olduğu için %100 pamuklu ve hani cilde zarar vermeyecek maddelerin de kullanılması lazım.
Evet.
Sonuçta bir renklendiriciye giriyorlar. Bunların bir dünya standartları var. Ona dikkat etmeye çalışıyoruz. Sonuçta sağlık. Evet.
Kesinlikle öyle. Satın alırken de özen gösterelim diyorum ben.
Evet. Evet.
Kaliteli olmasına, kumaşına, dokusuna özellikle de pamuklu olması çok önemli.
Hı hı. Evet. Evet.
Sadece bayan iç giyim değil mi?
Sadece bayan iç giyim üzerine çalışıyoruz, evet.
Evet. Peki yeni modeller neler olacak? Daha çok trend nedir? Biraz da bunları sizden öğrenelim.
Dantelli ve transparan ürünler, artı ipli modellerimiz ve canlı renkler.
Hı hı. Özellikle çapraz modeller bu sene moda değil mi?
Evet, evet, evet.
Peki şimdi sevgili izleyicilerimiz size ulaşmak isteyeceklerdir.
Hı hı.
Nasıl ulaşacaklar? Tam olarak neredeyiz?
Ümraniye'deyiz ama tabii ki toptan satışımız var. Parakendeyi internet sitemizden yapıyoruz sadece. aslin.com'dan. Bu şekilde parakende satışımız var.
Evet.
Hı hı.
Bütün modelleri web sitesinden görebilirsiniz.
Evet, sosyal medyalardan da görebilirler.
Hı hı. Size ulaşabilirler rahatlıkla.
Evet, evet.
Peki kaç kişiye hizmet veriyorsunuz?
Şu an toplam bir 15-20 kişimiz var.
Hı.
Tabii e-ticaret bölümü ayrı, modelistlerimiz ayrı ve makinacılarımız. Toplam 20-25 kişi.
Bu kaliteli ve özel modeller her yere gidiyor değil mi? Dünyanın her yerine.
Yani şu an çalıştığımız iki İngiltere ve Amerika var.
Hı hı.
İnşallah daha çok açılacağız.
Tabii baba mesleği ama babadan oğula geçti ama siz de genç bir girişimcisiniz sonuçta.
Evet. Evet.
Bu sektörde hedef ve projeleriniz neler İbrahim Bey?
Hedefimiz dünya markası olmak. Yani dünyada işte birçok Avrupa ülkesinde gezdiğimiz zaman Made in Turkey ve markamızı temsil etmek güzel bir şey. Bunu istiyoruz. Hedefimiz bu.
İnşallah. Biz de size başarılarınızın devamını diliyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Yerli üretime ve üreticiye destek veriyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, bugün sizlere İstanbul Ümraniye'den Aslim İç Giyim'den seslendik. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.